Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gizemleri çekeceğiz. Arkadaşlar bakın.
Let's go get it.
Shelly'nin gizemini Shelly'nin gizemini bilmiyorum. Geç bunu.
Make like a tree and leap.
Rosa'nın da gizemini bilmiyorum.
Sweet sound.
Rosa'nın da bilmiyorum. Barley'in de bilmiyorum.
Buenas noches.
Elprimo'nun da bilmiyorum. Brock'un da bilmiyorum.
Gotta get that loot. No, I'm in charge.
Bugün de bilmiyorum. Colt'un da bilmiyorum. Nita'nın da bilmiyorum. İşte öyle öyle. Bugün. Mesela ilk başta ne gizemi? Birinci gizem. Birinci gizem. Rico'yu bulmam lazım. Rico neredesin? Rico! Rico. Rico yok arkadaşlar. Buradan yok.
I do not come in peace.
Buraya girersek bunun Bay Sinek. Kostümüne girersek kostümün adını tam hatırlamıyorum. Bakın şimdi.
Just a regular day at the office.
Ateş böceğini koymuş. İçinde evinin yavruları var. Onlar Rico'ya ve düşman olabilir. <laughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Şimdi bakın eve girelim.
I gave you life, but really, you gave me mine.
Bakın. Bakın içinde yavrularının fotoğrafı var. Ondan Ebe'nin yavrularını Rico kaçırmış. Ondan şimdi ikinci gizem.
Hashtag loser.
Emzin buraya girersek bu şunu göstermedim.
Hashtag boring. You totally deserve that.
Poco resmi var gördüğünüz gibi.
Hashtag loser.
Telefonunda. Sizce bu neden diye soracaksınız. Sizce neden? Ben anlatıyorum. Şimdi Mortis'in açıklamasında diyor ki Mortis bir vampir ve cenaze levazımatçısı.
I believe you can pose.
Ancak Star Park'ta kimse ölmediği için işleri kesat. Yani anladığınız gibi.
İşte buraya kadar her ne oldu? Ama en işte zehrini yediği için
I'm so overpowered about this.
ya da sofrasını boyadığı için tam hatırlamıyorum. Bir gün öldü. Mortis'ini sardı. Ondan böyle mumya gibi gözüküyor. Mumyayla sardı. Sonra mezara gömdüler. Sonra düşündüler, düşündüler, düşündüler. Bir türlü bir şey bulamadılar. En son aklarına şöyle bir şey geldi. Emz'in Poco'nun iyileştiricisi ultisiyle onu iyileştirmeyi düşündüler. İyileştirdiler. Sonra Emz de Poco'ya aşık oldu ve telefonunda o var. İkinci gizem gene Emz'le alakalı. Emz'e bakarsanız Frank'e çok benziyor. Yani bu üçüncü gizem babası olabilir ondan Frank.
Hashtag loser.
Emz'in yani. Benziyor. Bu gizem biraz kısaydı. Şimdi dördüncü gizeme gidelim. Dördüncü gizem de kısa yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi şurasında Gus'a benzeyen bir çocuk var. Bu Gus olabilir. Diğer gizemini bilmiyorum ama Gus'la alakalı bir gizemi var işte. Bunu araştırıp bulmam lazım. Sonra da videosunu çekelim. Max'in de bir gizemi vardı ama tam hatırlamıyorum. Şimdi diğer gizem ne gizemi? Dördüncü mü beşinci mi gizemdeyiz? Dördüncü gizemdeyiz herhalde. Şimdi Squeak'e girelim. Tam belli olmayan bir gizem bu. 5 gizem.
Wait for me!
Durun, Colette değil. Colette değil. Squeak. Squeak nerede? Squeak. Squeak. Şurada Squeak'in yanına çevirirsin. Şurada bir tane göz ya da iki tane göz gibi duruyor. Ondan Squeak bizi izliyor. Kollarında gözler var. Bu gizem de kazandı. Şimdi 6. gizeme geçiyoruz. Sesine bakın. Mr. P ve P'nin seslendiricisi aynı. Mr. P'nin sesine bak. Arkasında da bir tane fermuar var. Ve dikişlenmiş Mr. P. Şimdi gene giriyoruz.
Birinin de sesi aynıya benziyor. Buradaki noktası da aynı. Ve kostümsüz değil. Şimdi gene Mr. P'ye gidiyoruz. Pardon, Squeak'e girdim arkadaşlar. Mr. P'de şimdi burada birisi var. Ondan Mr. P gene olabilir. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Belki olabilir. Başka gizem. O zaman şimdi 6. 7. gizemdeyiz. 7. gizem ne diyor? Neyse arkadaşlar. Gizemi unuttum. Ya. Neyse. Unuttum mu unuttum, bittim. Neyse. Bir tur da oyun oynayalım o zaman. He, hatırladım, tuvalet yapalım. Ya, değil değil. Şimdi bir tane tur oynayalım bari. O kadar.
Bringer of I am a creature of the night.
Yani çift hesaplaşma. Oynayalım mı? Yapma.
Mortis, bringer of doom.
Mortis,
Dashingly fancy. My excellence is undeniable.
Mortis, Mortis, yüz toplayacağım. Ya ben neden bu internet yok? Ben çok kötü oynuyorum. İnternet yok.
Mortis
Ya yenildim işte ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Mortis, bringer of doom.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.